Tekrar merhaba. Bu derste chroma key uygulamalarını göreceğiz. Chroma key kısaca video içindeki bir rengin kaldırılarak başka bir video ya da görselin uygulamasına olanak sağlayan bir keyleme ya da anahtarlama işlemi diyebiliriz. Birkaç örnekle bunu direkt açıklayalım. Çok klasik bir örnek olacak ama anlaşılması açısından çok önemli. Burada gördüğünüz gibi yeşil bir perde, yeşil bir fon önünde çekilmiş bir görüntü var. Bir mizansen var. Buradaki yeşil rengi kaybedip arka plandaki görüntüyü, yani şu görüntüyü kullanmak istiyorum. Efekt paletinden Keyers'dan Chroma Key'i seçiyorum ve alıp doğrudan bu videoyu uyguluyorum. Şu anda genel hatlarıyla yeşili otomatik olarak algılayıp fon rengini kaybetmiş görünüyor ama bazı basit hatalar var. Detay ayarları yapmamız gerekiyor. Bunun için chroma key'i kaldırıyorum şimdilik. İlk önce bu görüntünün istediğim forma gelmesini istiyorum. Onun için Color Correction'dan Three-Way Color Correction alıp videoyu uyguluyorum. Açıyorum. Daha önceki derslerde de gösterdiğim bir özellik vardı. Limit'i aktif hale getiriyorum. Şu anda fonu öndeki karakterden, öndeki görselden ya da bu bir nesne de olabilir, nesneden ayırmam gerekiyor. Bunun için biraz ayar yapmam gerekiyor. Hemen hemen şu anda objeyi arka plandan ayırmış oluyoruz. Kaldırıyoruz. Görüntüde herhangi bir bozulma olmadı gördüğünüz üzere. Şimdi bir de burada beyaz ayarını tekrar yapmak istiyorum. Görüntüde beyaz ayarı biraz bozuk gibi duruyor.
Beyaz rengimizi referans olarak veriyorum. Evet. Şu an chroma key uygulamak için ideal pozisyona geldi videomuz. Tekrar Keyers'a geliyorum ve chroma key alıyorum. Ve uyguluyorum. Evet, burada konuşmaya başlıyor. Mark alalım. Gördüğünüz gibi arkadaki fon rengini komple kaldırdık ve arkaya başka bir video koyduk. Tabi burada bitmiyor ayar. Chroma Key'in de kendi içerisinde detay ayarları var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Yan monitörde kaldı yine. Detay ayarlarını açıyorum. Burada eş zamanlı olarak görebileceğiniz bazı ayarlar var. Buradan ayarlarımı devam edip yapabiliyorum. Ten rengini yakalamaya çalışıyorum bir tarafta. Şu anda ayarları yaptım ama şu menüyü de size anlatmak istiyorum. Dikdörtgen ekliyoruz. Bu kullanacağınız videodaki görseli ya da key efektini vereceğiniz alanı seçmenize yardımcı oluyor. Diyorum ki ben bu karenin içerisine kalan bölgeye key ayarını vermek istiyorum. Keyleme işlemi yapmak istiyorum. Böyle bir durumda bu seçeneği kullanabilirsiniz. Onun haricinde Cancel Color ayar menüsü. Burada kaybedilen rengin güç ve aralık değerlerini kontrol ediyoruz. Burada Auto Fit Tracking bölümü bulunuyor. Bunu aktif hale getirdiğinizde ister satır olarak isterseniz de çerçeve olarak keyleme işlemini yapmanızı olanak sağlıyor. Burada da YUV bölümü bulunuyor. Daha önceki dersleri takip ettiyseniz Y harfi luma'yı yani parlaklığı temsil ediyor. U harfi kırmızı ve sarı renkleri, V harfi ise mavi ve sarı renkleri temsil ediyor. Buradan yine milimetrik oynamalar, dokunuşlar yaparak videoyu daha etkili hale getirebilirsiniz. Ve burada chroma ve luma ayarlarını yapabiliyoruz. Aynı işlemi buradan da gerçekleştirebiliriz. Yine aynı şekilde detay ayarlarına geçebiliriz.
İstediğimiz kaliteye gelene kadar, istediğimiz forma gelene kadar görüntüyle oynayarak keyleme işlemini yapabiliriz buradan da. Gördüğünüz gibi arka planı başarıyla kaybettik. Ve neredeyse sorunsuz bir şekilde de keyleme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Eğer chroma key işlemini daha profesyonel yapmak istiyorsanız ışıkla ve çekimle başlayıp montajla devam eden çok geniş bir süreci kapsıyor. Epey uğraşmanızda fayda var detaylı olarak öğrenebilmek için. Şimdi başka bir chroma key uygulaması göstermek istiyorum. Oldukça basit şekilde göstereceğim. Burada yine internetten indirdiğim bir video var. Bu videoya yine internetten indirdiğim başka bir öcü videosunu eklemek istiyorum. Bunun için ilk önce biraz oynama yapalım. Mesela biraz küçültelim. Yani büyük kalsın. Görselin ne olduğunu daha net ortaya çıksın. Yine efektten chroma key verelim. Evet, bunu da keselim buradan. Fazla kısmını da aldık. Yani bildiğiniz gibi korku filmlerinde zaten korku etkisini esas ses veriyor gibi uygulamalar yapabilirsiniz. Çok basit bir uygulama şekli bu. Yine burada biraz detay yapabiliriz. Yeşil rengi kaybetme ile ilgili. Evet, böyle bir şey olabilir. Şimdi muhtemelen biraz daha iyi duracak.
Evet, bu da Chroma Key'in farklı bir uygulama alanı oluyor. Mesela son bir uygulama daha yapmak istiyorum chroma key ile ilgili. Çok eğlenceli bir konu olduğu için çabuk geçmek de istemiyorum bir taraftan. Mesela şöyle bir görüntümüz var elimizde. Yine biraz önce haber sundurduğumuz amca burada da karşımızda. Yine biraz böyle bir görüntü baştan alalım. Mesela elimizde böyle bir görüntü var. Yine biraz önce haber sundurduğumuz amca burada da karşımızda. Biraz önce haber sundurduğumuz amca burada da karşımızda. Şimdi burada arkada görmüş olduğunuz şu yeşil monitörler diyelim. Monitör olarak tasarlanmış muhtemelen. Görüntünün üzerine başka bir video verelim. Mesela daha önce kullandığımız videolardan birini verelim. Edius'un logosunu koyalım. Fazla kısmını alalım. Evet. Effect, chroma key. Evet, birazcık ayar yapalım chroma key'e. Buraya alacağız. Okey. Şu anda daha iyi oturdu görüntü gördüğünüz gibi. Chroma key'i kullanabileceğiniz bazı alanları size anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan sorular olursa Instagram hesabımı videonun sonunda paylaşacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.